Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Aklife Gayrimenkul'den Yusuf Dursun. Bugün Kartal Hürriyet Mahallesi'nde elimize yeni gelen portföyün tanıtımını yapacağım size. Bu dairemiz site içerisinde güvenlikli, açık otopark alanı, geniş bir açık otopark alanına sahip, jeneratörlü, bunun yanı sıra da kapalı spor salonlu bir dairemiz. Donanımsal olarak donanımlı bir sitede, 3 bloklu bir site. Dairemiz 3+1, 130 metrekare brüt alana sahip, net olarak 115-120 civarında bir net alanımız mevcut. Geniş ve geniş ve kutu gibi bir mimariye sahip. Tamamıyla zaten şimdi videoda hepsini göstereceğim size. Şu an dairemizin mutfağındayız. Gördüğünüz gibi yemek masamız sığmış. Burada özel bir dolabımız mevcut. Özel yapılmış buraya. Onun dışında etrafımız komple açık. Etrafımızda binalar yok. Genişliği müthiş. Mükemmel bir mutfak ve zaten genç bir bina, yeni bir bina burası. Yeni yapıldı. Mutfağımız bu şekilde. Salonumuza doğru geçelim. Dairemiz salonunda spot aydınlatmalar mevcut. Spot led aydınlatmalar. Genişliğini algılayabilmeniz için berjerler, büyük bir L koltuk ve yemek masamız gayet rahat bir şekilde sığmış buraya. Çünkü hem ortada ciddi bir boş alanımız var. Hem diğer taraftan da göstereyim size. Salonumuzun mimarisi geniş bir mimari ve kutu gibi. Hani özellikle burada kolonlar iç içe girip salonumuzu daraltmıyor. Tamamıyla mükemmel dizayn edilmiş. Titretmeden şöyle göstereyim. Büyük bir L koltuk. Etrafımız komple açık. Bahsettiğim gibi jeneratörlü. Şurada görüyorsunuz. Kapsamlı bir site. Diğer odalarımıza doğru devam edelim. Burası kocaman bir koridor holümüz. Burada da spot led aydınlatmalarımız mevcut. Portmanto alanımız burada. Bir alaturka bir normal banyomuz var. Alaturka banyoyu RD olarak kullanıyorlar. Siz de RD olarak kullanabilirsiniz veya işte normal bir alaturka WC'ye dönüştürebilirsiniz. Burası dairemizin banyosu. Gördüğünüz gibi geniş bir banyoya sahip.
Duşakabinimiz de geniş. Dar bir duşakabine sahip değil ve dar bir banyo değil burası. Tamamıyla güzel dizayn edilmiş. Normalde çamaşır makinesi yeriniz de var burada. Buraya özel dolap kullanmışlar. Çamaşır makinesini ardiye de kullanıyorlar kendileri. Evet, yatak odamız. <clears throat> Şimdi yatak odamızın genişliğini şu şekilde anlayabilirsiniz. Burada çekmecelerimiz ve geçiş alanımız mevcut. Burada makyaj masası olarak kullanabileceğiniz bir çekmeceli alan bu. Hani bu da rahat bir şekilde bunlar sığmış ve geçiş alanımız mevcut. Hani dolabın alanını size şu şekilde göstereyim. En büyük dolap, altı kapaklı dolap. Dizayn etmek tamamen size bağlı. Eşyalarınızı daha küçük alırsınız. Daha ciddi bir boş alanınız olur veya işte boşluğu sevmiyorsanız, kalabalığı seviyorsanız büyük eşyalar alırsınız. Hani burada da kullanım alanı mevcut. Ayağımı gösteriyorum. Rahat kullanım geçiş alanım var. Yatak da zaten en büyük yatak. Geniş bir yatak odamız var. 3+1 olarak mükemmel şekilde dizayn edilmiş. Hani herkesin aradığı 3+1 bir daire burası. Yatak odamızın cephesi bu şekilde. Yine dediğim gibi etrafımız komple açık. Hiçbir daire, hiçbir bina yan yana değil. Ara kat zaten ikinci kat bir daire burası. Site içerisinde güvenlikli. Şimdi burası <clears throat> oturma odamız. Balkonumuz bu odada. Kullanım alanı olarak dediğim gibi hiçbir oda dar değil. Tüm odalarımız geniş. Tamamen kullanışlı. Şöyle burada 3 kapaklı dolap. Hani buraya bir yatak, bir dolap ve bir çalışma masası yine sığdırabiliyorsunuz. Evet, balkonumuz da bu şekilde. Balkonumuzun cephesi. Geniş bir balkona sahip. Hemen diğer odamızı da tanıtayım size. Burası çocuk odası olarak kullanılıyor. Evde bir tane çocuğumuz var. İsterseniz burayı da oturma odası olarak kullanabilirsiniz. Hani odaların hiçbiri küçük değil. Tamamen hepsi oturma odası genişliğinde.
Genişliği bu şekilde bu odamızın da. Mükemmel bir genişliğe sahip. Evet arkadaşlar, dairemizin tekrar detaylarına gelecek olursak dairemiz Hürriyet Mahallesi'nde bulunuyor. Aydın Park Evleri projesinde 3+1 130 metrekare brüt alana sahip. Net olarak 120 civarında bir 115-120 civarında net alanımız mevcut. Geniş mimari. Tüm odalarımız geniş. Bunun yanı sıra fiyatı belirleyip açıklama kısmına yazacağız. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Dairemizin tüm detayları bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.